Makbuliyet bununla beraberdir. Osmanlı Devleti bununla beraber Osmanlı Devleti oldu. Bununla beraber sözünü duyurdu, dinletti. Allah bizi tekrar eski şerefimize nail eylesin. Bu da neyle olacak arkadaşlar? Ali himmetlerimizle olacak. Her işi bırakacağız, buna çalışacağız. Her işi bırakacağız deyince çoluğun çocuğun nafakasını kazanmayı bırakacağız demek değil. Bu tembelliği bu emretmez. Hem işimize bakacağız, huzur işleri bırakıp buna çalışacağız. Herkes televizyon seyrederken biz Kur'an okuyacağız. Herkes sinemalarda filmler seyrederken, kahvelerde, kulüplerde kumar oynarken biz bununla uğraşacağız. O zaman biz muvaffak olacağız, onları da kurtaracağız.
اللهم صل على سيدنا محمد.